Gayet az, zayıf, aciz, garip yani olduğumuz halde vazife-i ilahiye diyor omzumuza konmuş. Yani acziyetimize binaen konmuş. Çok mahir olduğumuzdan değil. Ya da bu işte gerçekten usta olduğumuzdan değil. Ya da gerçekten bu işe ehil olduğumuzdan değil. Tamamen acziyetimizle alakalı bir şey. Allah Teala bakmış en çok bizim ihtiyacımız var. İpe sapa gelmez. Günahları boyun açmış kullarız. Demiş ki seni ıslah etse etse Zülfikar namıyla bu Risale-i Nur eczaları seni adam eder. Abi eko yapıyor.
Biraz kısalım.
Sultanahmet Camisi gibi oluyor yani.
Neşe ek, eko yapıyor.
Şimdi hafız ona alışıktır da. Allah razı olsun. Ben Deniz Süleyman Yasin Akdeniz. Isparta Eğirdirliyim. Risale-i Nur'larla biraz miras yediyiz aslında. Hani biri vesile tanımaktan daha çok Risale-i Nur külliyatında dedemin ismi geçer. Şualar Risalesi'nde Ali Savran cemiyet mensubu diye geçiyor. Üstad mahkemede müdafaa etmiş. E, Muslihittin oğlu Ali Savran. E, o dönemde dedemiz Üstad'a Isparta'ya gelir gelmez işte evinde misafir etmiş Eğirdir'de. Anneannemin dayısı Tahir Mutlu. Tahir abi biliyorsunuz. O. Santral Sabri, hakeza akrabamız. Üstadın varisi Hüsnü Bayram abi de eniştemiz. Onun çocukları teyze çocuğumuz. Yani aileden nasip oldu. Daha sonra tabii babamız da bin dokuz yüz seksen ikide işte Nurculuktan, işte hapis, zindan, bin dokuz yüz seksen iki kadar Selimiye'de işte mahkeme istihdam edip seksen yedi yılına beraat etti. Hep mimli bir aile olarak kaldı. Fakat iki dönem var Risale-i Nur'la tanışma meselemde. Hani aileden geliyor fakat biz okul itibariyle İmam Hatip Lisesi'ndeyim.